Lal oldu dilim der tutuldu. Kader hayat karşılaştırır. Yazılanlar ömür yaşanır. Gözler görür, gönülde sever. Lal oldu dilim der tutuldu. İstiyor yüreğim sevgini. Dilerim yaratandan seni. İstemesen de öldür beni. Lal oldu dilim, der tutuldu. Gökçeoğlu sen yazıyorsun. Gönüllere de konuyorsun. Aşkın ile düştün dillere, lal oldu dilim der tutuldu. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın abone olun hepiniz. Tıklayın abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. <clears throat> Allah'a emanet olun.